Herkese merhaba. Bugün elimizde Charles de Villiers ve Henri Tintant'ın Evrim Kuramı Üzerine Sorular adlı harika bir eseri var. Bu kaynakları incelerken amacımız hani evrim oldu mu olmadı mı gibi bir tartışmayı girmek değil. Zaten bilim dünyası için bu konu kapanmış durumda. Bizim odaklanacağımız şey işin nasıl kısmı. O büyük ve heyecan verici detaylar.
Kesinlikle. Yani evrimi bir sonuç olarak değil de sürekli devam eden bir süreç olarak ele alacağız. Bilim insanlarının hala sorduğu o derin soruların peşine düşeceğiz.
Çok güzel.
Çünkü evrim yani bir kere okunup rafa kaldırılacak bir kural kitabı değil. Sürekli yeni kanıtlarla, yeni sorularla zenginleşen devasa bir araştırma alanı bu.
Hı hı.
Elimizdeki kitap da tam bu noktada devreye giriyor. Şöyle bir yol haritası çizebiliriz belki. Önce Darwin'in o temel fikrine bakacağız ama hemen ardından işin içine genetik biliminin girmesiyle yaşanan o büyük, neredeyse bir çatışmayı ve sonra bu iki dev fikrin nasıl birleştiğini göreceğiz.
Sentetik kuram dediğimiz şey, değil mi?
Tam olarak o. Bu birleşmenin hikayesi konunun sandığımızdan çok daha katmanlı ve çekişmeli olduğunu gösterecek.
Harika bir başlangıç. O zaman en temelden alalım. Darwin'in fikrinin özü neydi? Doğal ayıklanma, varyasyon ama onun göremediği, sanki motorun içindeki bir parçayı bilmeden bütün bir motoru tarif etmeye çalıştığı o büyük eksiklik neydi?
Bu çok güzel bir benzetme. Darwin, popülasyonlar içinde sonsuz bir çeşitlilik yani varyasyon olduğunu gördü. Kimisi biraz daha hızlı, kimisi biraz daha iri, kimisinin rengi biraz daha farklı ve bu özelliklerin bir şekilde sonraki nesillere aktarıldığını da biliyordu.
Hı hı.
İşte doğal ayıklanma da burada devreye giriyor. Çevreye en iyi uyum sağlayan varyasyonlara sahip bireylerin hayatta kalma ve üreme şansı daha yüksek oluyordu. Bu kadar basit ve bir o kadar da güçlü bir fikirdi.
Ama
Ama o eksik parça şuydu, bu özellikler nesilden nesile nasıl aktarılıyordu? Kalıtımın mekanizmasını bilmiyordu. O dönemde genel kanı kalıtımın bir tür karışım olduğu yönündeydi. Sanki kırmızı ve beyaz boyayı karıştırıp pembe elde etmek gibi.
bu kulağa mantıklı geliyor. Bu karışım teorisi Darwin'in işini neden zorlaştırıyordu ki?
Çünkü eğer kalıtım bir karışımsa ortaya çıkan faydalı bir özellik her nesilde seyreltilerek yok olurdu.
Anladım.
Düşünsenize, popülasyondaki tek bir hızlı ceylanın özelliği yavaş olanlarla çiftleşe çiftleşe birkaç nesil içinde adeta eriyip giderdi. Doğal ayıklanmanın üzerinde işleyeceği belirgin bir özellik kalmazdı ortada.
Aa, evet doğru.
Darwin bu sorunun farkındaydı ve bu onu ömrü boyunca rahatsız etti. Ama işin ironik tarafı ne biliyor musunuz?
Nedir?
O bunları düşünürken Avusturya'da bir manastırda Gregor Mendel adında bir keşiş, bezelyelerle yaptığı deneylerle kalıtımın karışarak değil, parçacıklar halinde aktarıldığını keşfetmişti bile.
Yani genlerle.
Evet, genlerle. Sadece kimsenin haberi yoktu o sırada.
Ve sanırım 20. yüzyılın başlarında Mendel'in çalışmaları yeniden bulununca ortalık biraz karışmış. Çünkü bu parçacıklı kalıtım fikri Darwin'in o yavaş ve kademeli değişim fikriyle çelişiyor gibi duruyordu, değil mi?
Tam olarak bu oldu. Genetikçiler dediler ki, bakın, özellikler ani mutasyonlarla ortaya çıkıyor ve sonra ya var ya yok şeklinde aktarılıyor. Arası yok. Bu modelde Darwin'in savunduğu o minik birikimli değişikliklere pek yer yok gibiydi.
Diğer taraf ne diyordu?
Paleontologlar ise fosil kayıtlarına bakıp ama biz burada milyonlarca yıla yayılan yavaş ve kademeli geçişler görüyoruz diyorlardı. Bilim dünyası resmen ikiye bölünmüştü. Kademeli değişimi savunan Darwinciler ve ani sıçramaları savunan genetikçiler.
Peki bu büyük çatışmayı ne çözdü?
İşte bu çatışmayı çözen ve modern evrim biyolojisini kuran şey 1930'larda ve 40'larda ortaya çıkan sentetik kuram oldu. Diğer adıyla modern sentez.
Peki neydi bu sentezin sırrı? Bu iki zıt fikri nasıl bir araya getirebildi?
Sentez, odağı tek bir bireyden alıp bütün bir popülasyona kaydırdı. O zaman anlaşıldı ki evrimin asıl birimi bireyler değil, popülasyonların gen havuzlarıdır. Mutasyonlar, yani genlerdeki o ani değişiklikler, bireylerde rastgele ortaya çıkar. Bunlar Mendel'in dediği gibi parçacıklardır. Ama bu mutasyonların popülasyon içindeki sıklığı, yani frekansı zamanla yavaş yavaş değişir.
İşte o yavaş değişimde Darwin'in alanı.
Tam olarak. O yavaş değişimin motoru da Darwin'in doğal ayıklanması. Yani genetik bilimi evrimin ham maddesini, mutasyonları açıklarken, doğal ayıklanma da bu ham maddenin popülasyon içinde nasıl elendiğini ve şekillendiğini açıkladı.
Yani aslında birbirinin tamamlayıcısıydılar.
Kesinlikle. Bu birleşme evrim teorisini bugünkü o sağlam temellerine oturttu.
Anladım. Kavga aslında aynı resmin farklı ölçeklerdeki görünümlerine bakmaktan kaynaklanmış. Biri piksellere, diğeri resmin bütününe bakıyormuş.
Çok güzel özetledin.
Peki, bu çerçeve artık elimizde olduğuna göre kitaptaki o meşhur sorulara bu modern gözle bakabiliriz. Mesela şu evrim yasaları meselesi. Fizikteki gibi yer çekimi kanunu gibi kesin yasalardan bahsedebilir miyiz evrim için? Kitapta boy uzaması yasası diye bir şeyden bahsediliyor. Türler zamanla hep daha mı büyür?
Bu evrim tarihinde sıkça gözlemlenen bir durum, evet. Buna Cope yasası da denir. Ama modern sentezin bize öğrettiği gibi bu bir yasa değil, bir eğilim.
Neden yasa değil?
Çünkü altında yatan mekanizma evrensel değil, tamamen tarihsel ve koşullara bağlı.
Büyümek bazen avantaj sağlar. Avcılardan korunma, daha iyi avlanma, eş bulma gibi. O yüzden birçok soy hattında dinozorlardan memelilere zamanla boyutlarının arttığını görüyoruz. Ancak kitapta verilen örnekler bunun neden bir yasa olamayacağını çok net gösteriyor.
Şu cüce filler meselesi, değil mi?
Aynen. Bir zamanlar Akdeniz adalarında, mesela Girit'te yaşamış filler var. Anakaradaki devasa ataları adalara geçince orada bambaşka bir durumla karşılaşıyorlar.
Ne gibi?
Sınırlı kaynaklar ve avcıların olmaması.
Ha.
Bu yeni ortamda devasa bir vücudu beslemek bir anda dezavantaja dönüşüyor. Daha küçük olanlar daha az yiyecekle hayatta kalabiliyor.
Yani ayıklanma tersine işliyor.
Tam olarak. Doğal ayıklanma bu sefer tam tersi yönde işledi ve bu filler nesiller içinde bir köpek boyutlarına kadar küçüldü. Ya da atların evrimine bakalım. Günümüzdeki modern atlar Pleistosen'de, yani buzul çağında yaşamış bazı atalarından daha küçükler.
Yani büyüme bir kader değil, ekolojik koşullara verilmiş bir yanıt sadece.
Kesinlikle.
Peki aynı mantıkla şu meşhur tersinmezlik yasası, bu da mı aslında bir yasa değil? Yani bir türün kaybettiği bir organı ya da özelliği asla geri getiremeyeceği fikri.
Bu biraz daha nüanslı bir konu. Kitap burada harika bir ayrım yapıyor. Tek bir karakterin geri dönmesi mümkün. Mesela amonitler diye soyu tükenmiş deniz canlıları var. Kabukları zamanla kıvrımlı yapıdan düz evrilmiş olabilir. Milyonlarca yıl sonra onların soyundan gelen başka bir türde çevre koşulları değişince tekrar kıvrımlı kabuk yapısı ortaya çıkabilir.
Nasıl oluyor bu?
Çünkü bu yapıyı kodlayan genetik bilgi gen havuzunda hala bir yerlerde uyur halde duruyor olabilir.
Anladım.
Ancak bütün bir organizmanın, yani milyonlarca yıl önceki atasıyla birebir aynı genetik ve morfolojik yapıya geri dönmesi istatistiksel olarak imkansız.
Zamanın oku tek yönlü akıyor yani.
Evet, evrim yolda küçük geri adımlar atabilir ama başladığı noktaya asla tam olarak geri dönemez.
Tamam. Yani evrimde katı yasalar yok, koşullara bağlı güçlü eğilimler var. Bu da bizi en temel tartışmalardan birine getiriyor, rastlantının rolü. Eğer her şey önceden belirlenmiş yasalara göre işlemiyorsa, o zaman evrim tamamen kör bir tesadüfler zinciri mi? Darwin'in bu şans faktörünü denkleme sokması kendi döneminde büyük tepki çekmişti.
Bu, kuramın en çok yanlış anlaşılan ve belki de felsefi olarak en çok tartışılan kısmı. Kitap, rastlantı kelimesinin burada sebepsiz veya anlamsız demek olmadığını çok iyi açıklıyor. Buradaki rastlantı, birbiriyle ilgisiz iki veya daha fazla nedenler zincirinin kesişmesiyle ortaya çıkan ve bu yüzden öngörülemeyen sonuçlar demek.
Bir örnekle açıklayabilir miyiz?
Tabii.
Genetik mutasyonlar rastlantısaldır. Yani bir canlının genlerinde meydana gelen bir değişiklik, o canlının gelecekteki bir ihtiyacına yönelik olmaz. Sadece olur. Bu birinci neden zinciri.
Yani bir kutup ayısında gelecekte iklim ısınacak diye daha ince kürklü olma mutasyonu ortaya çıkmaz.
Tam olarak bu. Mutasyonlar rastgele olur, belki o an için zararlı bile olabilir. İkinci nedenler zinciri ise çevrenin kendisidir. İklim değişikliği, yeni bir avcının ortaya çıkması, ne bileyim bir nehrin yatağının değişmesi. Evrimsel değişim işte bu iki bağımsız zincir kesiştiğinde tetikleniyor. Kitaptaki mantıkla gidelim. Sahra'da iklimin yavaş yavaş kuruması bir jeolojik süreç. Orada yaşayan bir antilop popülasyonunun gen havuzundaki çeşitlilik ise biyolojik bir süreç. Bu iki zincir kesiştiğinde, yani kuraklık baş gösterdiğinde, gen havuzunda tesadüfen suya daha az ihtiyaç duymayı sağlayan bir varyasyona sahip bireyler avantajlı duruma geçer.
Anladım. Sonuç öngörülemiyor ama kör bir tesadüf de değil.
Aynen. Bir amacı yok ama bir nedeni var.
Bir saniye, şunu doğru anladım mı? Rastlantı kelimesi sürecin anlamsız olduğu anlamına gelmiyor. Sadece genetik piyangodan çıkan biletin, yani mutasyonun oynandığı oyunun kurallarıyla, yani çevreyle önceden bir ilişkisi olmadığı anlamına geliyor.
Mükemmel bir özet.
Piyangodan bir numara çıkıyor, sonra o numaranın o günkü yarışta işe yarayıp yaramadığına bakılıyor.
Tam olarak bu. Evrim ne tamamen rastlantısal bir kaos ne de baştan sona yazılmış determinist bir senaryo. Genetik ve fizik kanunları belli sınırlar çizer. Mesela yerçekimi yüzünden bir karıncanın bir fil boyutlarına ulaşması imkansızdır. Bu bir zorunluluktur. Ama bu sınırlar içinde hangi patikadan gidileceğini belirleyen şey işte o öngörülemez tarihsel kesişimlerdir.
Bu ayrım konuyu bambaşka bir yere taşıyor. O zaman gelelim şu meşhur doğal ayıklanma meselesine. Herkesin dilinde olan o en uygun olanın hayatta kalması lafı. Kitap, bu ifadenin bir kısır döngüye dönüşme riskinden bahsediyor. Yani kim hayatta kalır? En uygun olan. Peki kim en uygun olandır? Hayatta kalan. Bu eleştiri haksız mı? Biraz boş bir laf gibi durmuyor mu?
Ama tek bir anahtar değil, bir alet çantası. Kitapta da vurgulanan en az 3 temel mekanizması var. Birincisi sabitleştirici ayıklanma.
O ne demek?
Bu, popülasyonun aşırı uçlarını eler ve ortalamayı korur. Değişimi değil, istikrarı sağlar. Klasik bir örnek. Şiddetli bir fırtınadan sonra hayatta kalan serçeler incelendiğinde kanat açıklıkları ne çok uzun ne de çok kısa olanların, yani ortalamaya en yakın olanların hayatta kaldığı görülüyor.
Bekle, bu çok ilginç. Demek ki doğal ayıklanma her zaman değişime yol açmıyor.
Evet.
Bazen de tam tersine değişimi engellemek için çalışıyor.
Kesinlikle.
Ayıklanma burada bir heykeltıraş gibi fazlalıkları yontup türü olduğu gibi koruyor.
Peki hepimizin aklındaki o klasik evrimsel değişime yol açan mekanizma hangisi?
O da ikinci anahtarımız yönlendirici ayıklanma. Bu popülasyonun ortalamasını belirli bir yöne doğru kaydırır. Kitaptaki en çarpıcı örnek sanayi devrimi İngiltere'sindeki Biston betularia adlı gece kelebeğidir. Sanayileşmeden önce bu kelebeklerin çoğu ağaç gövdelerindeki açık renkli likenlere mükemmel uyum sağlayan beyaz renkliydi. Ama fabrikaların bacalarından çıkan is ağaç gövdelerini karartınca bu beyaz güveler kuşlar için adeta birer hedef tahtasına dönüştü.
Yani daha önce kamuflaj olan şey bir anda dezavantaj haline geldi.
Aynen öyle. İşte tam bu noktada popülasyonda çok nadir olarak bulunan koyu renkli bir mutant form devreye girdi. Bu koyu renkli güveler isli ağaç gövdelerinde neredeyse görünmez oldular. Yani genetik piyangodan çıkan koyu renk bileti çevre değişince bir anda büyük ikramiyeye dönüştü.
Ve sonuçta?
Sonuç: kuşlar tarafından sürekli avlanan beyaz güveler azalırken koyu renkliler hızla çoğaldı ve birkaç on yıl içinde popülasyonun neredeyse tamamı koyu renkli oldu. İşte bu, ayıklanmanın var olan bir varyasyonu değişen koşullara göre nasıl seçip yaygınlaştırdığının canlı bir kanıtıdır.
Yani ayıklanma yeni bir şey yaratmadı, sadece var olan seçenekler arasından en uygununu seçti.
Tam olarak bu. Koyu renkli güveler her zaman vardı. Sadece sayıları çok azdı. Kirlilik onları yaratmadı. Sadece onların devrinin gelmesini sağladı.
Anladım, çok net bir örnek. Peki ya üçüncü tür ayıklanma, o nasıl bir etki yaratıyor?
Üçüncüsü, farklılaştırıcı ayıklanma. Bu birincinin tam tersi. Bu mekanizma ortalamayı değil, spektrumun iki aşırı ucunu birden destekler. Ortadaki özellikleri taşıyanları eler. Mesela sadece çok küçük ve çok büyük tohumların bulunduğu bir adada yaşayan bir ispinoz türü düşünelim.
Tamam.
Orta boy gagalı kuşlar iki tohum türünü de kırmakta zorlanır. Ama küçük gagalılar küçük tohumlarda, büyük gagalılar da büyük tohumlarda uzmanlaşır. Zamanla orta boy gagalılar rekabette geri düşerken iki uçtaki popülasyonlar kendi yollarında ilerler.
Bu da zamanla tek bir türün ikiye ayrılmasına yol açabilir.
Aynen öyle. Türleşmeye giden yollardan birini açabilir.
Anlıyorum. Yani doğal ayıklanma çevreye göre bazen istikrarı sağlıyor, bazen popülasyonu bir yöne itiyor, bazen de ortadan ikiye ayırabiliyor. Tek bir kural değil, tam bir alet çantası gibi. Bu en uygun olanın hayatta kalması ifadesini çok daha derin ve anlamlı kılıyor.
Kesinlikle. En uygun olmak, duruma göre ortalama olmak, en uçta olmak ya da belirli bir yönde ilerliyor olmak anlamına gelebilir. Tek bir formülü yok.
Harika.
Bütün bu konuştuklarımızı toparlarsak, bu kaynak bize gerçekten de evrimin o basit, basamak basamak yukarı çıkan bir merdiven olmadığını gösteriyor. Onun yerine katı yasalar yerine eğilimlerin, mutlak bir senaryo yerine öngörülemez tarihsel kesişimlerin ve basit bir kazanma mantığı yerine duruma göre değişen karmaşık ayıklanma süreçlerinin olduğu inanılmaz zengin bir olguyla karşı karşıyayız.
Çok güzel özetledin ve sana üzerinde düşünmen için son bir kışkırtıcı düşünce bırakmak istiyorum.
Lütfen.
Şimdiye kadar hep rekabetten, yaşam mücadelesinden, ayıklanmadan bahsettik. Peki ya evrimin en büyük ve en yaratıcı motorlarından biri de işbirliği ise?
Oo, ilginç bir bakış açısı.
Kaynaklarımız, bugün bizim hücrelerimiz de dahil olmak üzere tüm karmaşık canlıların temelini oluşturan hücre tipinin, yani ökaryot hücrelerin ki bunlar bizlerinki gibi çekirdeği ve karmaşık organelleri olan hücreler demek. Milyarlarca yıl önce çok daha basit hücrelerin birbirine katılmasıyla ortaya çıktığı tezini hatırlatıyor. Buna endosimbiyoz deniyor.
Yani bir hücre diğerini yutmuş ama sindirmemiş, onunla birlikte yaşamaya başlamış gibi mi?
Aynen öyle. Bugün hücrelerimize enerji sağlayan mitokondrilerimiz bir zamanlar kendi başlarına yaşayan bağımsız bakterilerdi. Milyarlarca yıl önce daha büyük bir hücre bu bakteriyi yuttu ve bir şekilde ikisi de bu ortaklıktan fayda sağladı.
Nasıl bir fayda?
Büyük hücre koruma ve besin sağladı, küçük bakteri ise inanılmaz verimli bir enerji üretmeye başladı. Bu ortaklık o kadar başarılı oldu ki bugün bitkilerden mantarlara ve hayvanlara kadar tüm karmaşık yaşamın temelini oluşturdu.
İnanılmaz.
Belki de yaşamın tarihindeki en büyük sıçramalardan biri bir mücadeleyle değil, beklenmedik bir ortaklıkla başlamıştır. Bu da evrimin sadece bir eleme süreci değil, aynı zamanda bir birleşme ve yaratma süreci de olabileceğini düşündürüyor.